Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hayırlı akşamlar Pembe Hanım, hayırlı akşamlar.
Kusura bakmayın ne olur, benim biraz başım tuttu da sizi beklettim. Ama ne güzel herkes yerine geçmiş. Ben de Abdullah Bey'in yerine geçeyim o zaman. Malum kendisi Alev'in yanında, sandalyesi boş kalmasın. Hayat!
Buyur abla.
Bak tuzluklar gelmemiş canım. Bir de bana da yemek lütfen.
Peki abla.
Pembe annem geldi, hayat dedi, hayat gitti. Yani içeride böyle karşısına oturup çekirdek çitlemelik mevzular gerçekleşiyor. Ben burada çanak çömlekle bulaşıkla uğraşıyorum ya.
Servis için yardıma ihtiyaç olabilir.
Hemen geldim abla.
Kıvılcım Hanım sizi çok tebrik ederim. Ömer'den sonra Ertuğrul Bey'le devam etmeye karar vermişsiniz. Maşallah siz de muhafazakarlardan gidiyorsunuz. Bu gidişle inşallah kapanırsınız siz de artık.
İyi dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu durumda herkesin kendi gerçeğini olduğu gibi kabullenmesini dilemekten başka bir şey kalmıyor bana.
Ertuğrul Bey, sizin de Kıvılcım Hanım'la tanışacağınız varmış. Biz Ertuğrul Bey'le iş münasebetiyle tanışıyoruz. Ya onlar Nursema'yla da daha önceden tanışmışlar ama sağ olsun çok yardımcı olmuş. Bizim Nursema da biraz ketumdur. Hiç bize bahsetmedi. Kader işte.
Anlamadım. Ne demek istiyorsunuz?
Hı.
Ertuğrul Bey benim eserlerimi satın alıyordu. Annem sanırım ondan bahsediyor. Kızı Mihri'nin sözünde de özel bir tablo yapmıştım ben.
Sağ olsun beni Osman Hamdi Bey'in sergisine de götürmüştü.
Biz gayet tesadüf eseri tanıştık aslında Nursema'yla. Benim çalıştığım ve yeni sanatçı önerileri aldığım bir galeri vardı. O galeriye eserlerini getirmiş, çok beğendim. Onları satın almak ve bunu yapan kişiyle tanışmak istedim. Bir vesileyle tanıştık yani.
Evet, o süreçte ben de Nursema'nın yanındaydım. Onun için çok güzel ve heyecanlı bir dönemdi.
Hep benden konuşuyoruz. Bana terapi yapıyorsun. <laughs> Senden hiç bahsetmedik. Sen eşinin vefatından sonra hiç hayatında başka birisi oldu mu?
Hı, evet. Aslında oldu. Oldu ama ben onun daha sonra evli olduğunu öğrendim. Başlamadan bitti.
Böyle durumda vazgeçebilmek cesaret ister. Yani herkesin yapabileceği bir şey değil.
Kendim yandım, kendim söndüm. Doğrusu da o diyeyim zaten.
Bu arada biz yeni bir iş yeri açıyoruz. Yarın da açılışımız var. Herkesi bekleriz.
Nasıl bir iş kuruyor olabilirsin ki sen?
Bellflower Beauty Kozmetik Şubesi açıyoruz.
Aa ben orayı biliyorum. İdris Kaya'nın yeri. Dehşet meşhur bir yer ya. Yani oraya şube açan herkes bir anda zengin oluyor.
Hadi ya.
Bakın, kısa yoldan hızlıca para kazanılan hiçbir işin sonu iyi değildir.
Doğru. Yani ilmek ilmek işlemek gerekiyor. Biz lokantayı ilk açtığımızda çok zorlanmıştık.
Oranın adı artık Pembe Hanım'ın mutfağı. Unuttun mu oğlum?
Ben yalnız bu konuda Fatih'e katılıyorum. Mesela çok uzun süredir çalıştığım bir banka vardı. Geçenlerde beni aradı ve gizli fon teklif etti.
Gizli fon mu?
Hı hı.
O ne ya? <laughs> Yani aslında ben de çok duydum da hani sizinki farklıdır diye diyorum.
İşte böyle iyi çevre yapan insanlar biraz da tanınmış bir takım kişileri arkalarına alıyorlar. Ondan sonra bir fon oluşturuyorlar ama gizli bir fon. Tek güvenceleri de verdikleri söz ve arkasındaki kişiler oluyor. Sen de hiçbir resmiyeti olmadan paranı o fona veriyorsun. Güya onlar da bu parayı işletiyorlar.
Ve bazıları da buna kanıyor.
Ha işte. Sürekli çalıştığı insanlar olunca ve gözünü de hırs bürüyünce maalesef öyle.
Ne kadar haklısınız. İnsanın gözünü hırs bürüyünce her şeyi yapar. Bu masadaki herkes de şahit olmuştur herhalde buna.
Bilmez miyiz? Sizden öğrendik.
Farkında mısın şu an? Hocam ben kamera açmasam olur mu esprisinin gerçek hali gibiyiz.